Herkese merhaba. Bugün birlikte faizsiz finansın adeta D N A'sına ineceğiz. Temel kavramlarını ve işleyişini en baştan ele alacağız. Özellikle bu konuyu çalışanlar, sınavlara hazırlananlar veya sıfırdan öğrenmek isteyenler için sağlam bir temel oluşturacak bir anlatım olacak.
İşte yol haritamız da bu şekilde. Önce sistemin arkasındaki temel mantıkla başlayacağız. Sonra sistemin kırmızı çizgilerine, yani yasaklarına bakacağız. Ardından sistemi ayakta tutan iki temel direği, yani unsurları göreceğiz. Sonrasında işin pratiğine, yani finansman yöntemlerine ve son olarak da sermaye piyasalarındaki yansıması olan sukuka değineceğiz.
Hadi başlayalım o zaman. Şimdi işin nasıl olduğuna gelmeden önce en temel soruyu sormamız lazım. Neden? Yani bu sistemin arkasındaki temel felsefe ne, mantığı ne? Gelin önce bunu bir anlayalım.
Şimdi bakın, burası genelde en çok karıştırılan, en kritik noktalardan biri. Faizsiz finans, paranın zaman değeri diye bir şey yoktur demiyor. Hayır, tam tersi, bunu kabul ediyor. Elbette bugünkü yüz lira bir sene sonraki yüz liradan daha değerli. Ama, işte o kritik ama burada devreye giriyor. Sistem diyor ki sen bu zaman farkını kullanarak hiç risk almadan önceden belirlenmiş garantili bir getiri, yani faiz kazanamazsın. Bütün mesele bu.
Peki bu kurallar nereden geliyor? Sistemin çıkış noktası ne? Bütün bu yapı İslam hukukunun muamelat dediğimiz, yani ticari ve medeni işlemleri düzenleyen ilkelerine dayanıyor. Yani her şeyin referans noktası aslında burası.
İşte bu da yine çok temel bir kural ve pratikteki pek çok uygulamanın kapısını aralıyor. Bir malın peşin fiyatıyla vadeli fiyatı farklı olabilir. Sistem buna izin veriyor. Bakın, bu faiz değil, bu ödeme vadesine bağlı bir fiyat farkı. İşte murabaha gibi birazdan göreceğimiz birçok yöntem tam da bu ilke üzerine inşa ediliyor.
Tamam, temel mantığı ve felsefeyi anladık. Şimdi gelelim işin kurallarına. Yani bu sistemin kırmızı çizgileri neler? Faizsiz bir sözleşmede asla olamaz denilen o dört temel yasak neymiş, onlara bakalım.
Evet, işte o dört temel yasak karşımızda. Riba, garar, haram ve meysir. Bu tablo bize şöyle bir kuş bakışı gösteriyor. Şimdi gelin bu dört kavramın her birinin içine dalalım ve ne anlama geldiklerini tek tek açalım. Riba, yani faiz. İşte bu sistemin adeta kalbinde yer alan en temel yasak. Olay ne peki? Olay şu. Sermaye sahibinin hiçbir ticari riske girmeden sadece parasını borç vererek önceden garantilenmiş bir kazanç elde etmesinin önüne geçmek. Felsefe basit. Getiri istiyorsan riske de ortak olacaksın.
Gelelim garara. Garar, en basit haliyle aşırı belirsizlik demek. Bir sözleşmenin ana unsurlarında, yani konusu, fiyatı, vadesi gibi konularda ciddi bir muğlaklık olamaz. Düşünün, bir ev kiralıyorsunuz ama kira bedeli ya da ne kadar süre kalacağınız sözleşmede net değil. İşte bu garardır ve o sözleşmeyi geçersiz kılar. Her şeyin cam gibi net olması lazım. Haram yasağı ise oldukça net. Finansmanın konusu, yani alınıp satılan mal veya hizmetin kendisi meşru, yani helal olmalı. Sistem alkol, domuz ürünleri, kumar gibi gayrimeşru kabul edilen alanlara para akışını bu ilkeyle engelliyor. Son yasağımız meysir. Meysir de aslında kumar ve aşırı spekülasyon demek. Yani servetin üretken bir ekonomik aktiviteden değil de bir başkasının kaybı üzerine kurulu tamamen şansa dayalı bir oyundan elde edilmesini yasaklıyor. Kısacası kazan kaybet oyunlarına burada yer yok. Peki, güzel. Nelerin yasak olduğunu, yani kırmızı çizgileri öğrendik. Bunlar yapılmayacaklar listesiydi. Peki sistem bu boşluğu neyle dolduruyor? Bu yasakların yerine neyi inşa ediyor? İşte şimdi de sistemin üzerine kurulduğu o iki temel direğe, iki yapıcı unsura bakacağız. Ve işte o iki temel direk karşımızda. Birincisi varlığa dayalı finansman, ikincisi ise kar ve zarar paylaşımı. Aslında faize dayalı borç sisteminin alternatifi bu iki sütunun üzerinde yükseliyor diyebiliriz. İlk direğimiz varlığa dayalı finansman. Ne demek bu? Şu demek. Her finansal işlemin arkasında somut, elle tutulur gerçek bir varlık olmak zorunda. Bir ev, bir makine, bir proje, her neyse. Bu sayede para sadece sanal rakamlardan ibaret olmuyor, doğrudan reel ekonomiye, üretime akıyor. İkinci ve en az ilki kadar önemli direğimiz de kâr-zarar paylaşımı. Bu ilke o klasik borç veren borç alan ilişkisini alıp bir ortaklık ilişkisine dönüştürüyor. Yani, yani finansmanı sağlayan taraf projenin sadece kârına değil riskine de ortak oluyor. Aynı gemiye biniyorlar. İşler iyi giderse kârı anlaştıkları oranda paylaşıyorlar, kötü giderse zararı da sermaye katkıları oranında birlikte üstleniyorlar. Harika. Şimdiye kadar felsefeyi, kırmızı çizgileri ve temel direkleri konuştuk, yani teoriyi hallettik. Peki bütün bu anlattıklarımız pratikte nasıl can buluyor? Bu ilkeler hangi enstrümanlarla, hangi yöntemlerle hayata geçiyor? Gelin şimdi işin mutfağına, yani finansman yöntemlerine bakalım. İşte en yaygın kullanılan yöntemlerden bazıları. Murabaha, mudaraba, muşaraka, icara. Bu isimler size ilk başta yabancı gelebilir ama hepsi az önce konuştuğumuz ilkeleri hayata geçiren birer araç aslında. Şimdi en popüler olanlarından birkaç tanesinin nasıl işlediğine daha yakından bakalım.
Murabaha ile başlayalım çünkü bu en sık karşımıza çıkanıdır. Peki nasıl çalışıyor? Süreç aslında çok basit. Diyelim bir arabaya ihtiyacınız var. Finans kurumuna gidiyorsunuz, kurum size kredi vermek yerine gidip o arabayı satıcıdan kendisi peşin alıyor. Sonra da üzerine anlaştığınız bir kar marjını ekleyerek o arabayı size vadeli olarak satıyor. Bakın buradaki kilit nokta ne? Bu bir borç işlemi değil, bu bir alım-satım, yani bir ticaret işlemi.
Şimdi gelelim bu iki kavrama, mudaraba ve muşaraka. Bu ikisinin farkı sınavlarda en çok sorulan yerlerden biridir, o yüzden dikkat. Mudaraba bir emek sermaye ortaklığıdır. Bir taraf sermayenin tamamını koyar, diğer taraf da emeğini, bilgisini koyar. Zarar olursa bütün finansal zararı sermayeyi koyan üstlenir. Muşaraka ise tam bir ortaklıktır. Herkes işin içine sermaye koyar. Dolayısıyla kar da zarar da sermaye payları oranında paylaşılır. Diyelim bir kafe açacağız. Mudaraba modelinde paranın tamamını ben veririm, siz de işletirsiniz. Batarsak para benden gider. Ama muşaraka modelinde parayı yarı yarıya koyarız, batarsak zararı da yarı yarıya paylaşırız. Aradaki temel fark işte bu kadar net.
Şimdiye kadar daha çok bireysel veya kurumsal finansman yöntemlerini gördük. Peki ya devasa projeler? Ya devletlerin, büyük şirketlerin milyarlarca dolarlık fon ihtiyacı nasıl karşılanıyor bu sistemde? İşte bu noktada sahneye sermaye piyasaları ve onun yıldız oyuncusu sukuk çıkıyor.
Peki nedir bu sukuk? Genellikle İslami tahvildense de aslında bu tanım tam doğru değil. Çünkü geleneksel tahvil bir borç senedidir ama sukuk bir borç senedi değildir. Sukuk, arkasındaki gerçek bir varlıkta, bir projede size kısmi mülkiyet hakkı veren bir sertifikadır. Yani sukuk aldığınızda birilerine borç vermiş olmuyorsunuz, bir varlığa ortak olmuş oluyorsunuz. En temel fark bu.
Bakın bu kurallar ne kadar somut. Örneğin en yaygın sukuk türlerinden biri olan kira sukukunda, yani icarada, ihraç edilecek sukukun toplam tutarı dayanak varlığın değerinin yüzde doksanını geçemez. Bu niye önemli? Çünkü bu balonların oluşmasını, varlıkların değerinden fazla borçlanılmasını engelliyor. Her zaman sağlam bir zemine basmasını sağlıyor sistemin.
Ve bu tarz sıkı kurallar sadece kira sukuku için değil, hepsi için var. Mesela bir murabaha sukuku çıkarıldıysa toplanan fonun en geç ertesi iş günü o varlığı almak için kullanılması şart. Bir muşaraka sukukuysa sertifika sahiplerinin girişimin hem karına hem de zararına gerçekten ortak olması gerekiyor. Kısacası her sukuk türünün o temel ilkelere sadık kalmasını sağlayan kendi katı operasyonel kuralları var.
Peki, tüm bunları toparlarken gelin size şöyle bir soruyla veda edelim. Düşünsenize, tüm finansal işlemlerin arkasında gerçek, somut varlıkların olduğu ve riskin sadece bir tarafın sırtına yüklenmek yerine tüm taraflar arasında adilce paylaşıldığı bir dünya. Böyle bir sistem, sık sık krizlerle sarsılan küresel finans sistemi için daha istikrarlı bir alternatif olabilir miydi? Bu soru üzerine biraz kafa yormaya değer diye düşünüyorum.